Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün üzerinde konuşacağım konu muhafazakar çevrelerde çokça karşılaştığımız ama yeterince sorgulanmayan bir beklenti, sahabe kadın modeli üzerinden kadınlara biçilen rol kalıpları. Şöyle bir bakalım. Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma, bu üç büyük kadın etrafında şekillenen kadınlık ideali bugünün Müslüman kadınına bir rol, bir model, bir çerçeve çiziyor ve bu ideal genelde şu mesajı içeriyor: Sen de onlar gibi olmalısın. Ama burada durup bir düşünmemiz gerekir. Ben mesela kendi adıma konuşayım. Ben Süheyla'yım ve o dönemde yaşamadım. O coğrafyada büyümedim, o şartlarda yetişmedim. Ve kendi çağımın içinde kendi fıtratım, kendi yeteneklerim, kendi yolculuğum, kendi imkan ve sınavlarımla Müslüman bir kadın olarak yaşamaya çalışıyorum. Hocalarımız belki iyi niyetle, belki idealize ederek bu isimleri önümüze koyuyorlar. Ama bu çoğu zaman bir örneklikten ziyade ulaşılması mümkün olmayan bir hayale dönüşüyor. Çünkü sadece Hazreti Hatice'nin sabrı, Hazreti Ayşe'nin ilmi, Hazreti Fatıma'nın takvası örnek alınmıyor. Onların yaşadığı hayatın tüm bağlamı, kültürü ve toplumu görmezden gelinip bugüne birebir uyarlamaya çalışıyorlar. Bu üç kadın modelini insanlık halleriyle değil, idealleştirilmiş, beşeri özellikleri göz ardı edilmiş, meleksi bir model gibi aktarıyorlar bize. Onlar gibi olmak, onların kabiliyetlerini, meziyetlerini, ahlaki özelliklerini model almaktan çok onlar gibi davranmak anlamına geliyor. Oysa ki her biri kendi yaşadığı dönemin gerçek kadınıydı. Seçimleri vardı, kırılmaları vardı, bazı insani zafiyetleri vardı, cesaretleri vardı, tereddütleri vardı. Bizler aslında onları anlamakla yükümlüyüz, onları taklit etmekle değil. Çünkü gerçek ilham, gerçek model, gerçek örneklik yüzeysel bir taklitte değil, derin bir kavrayışla mümkün olabilir. Ancak anladığın birini örnek alabilirsin, taklit ettiğini değil. Ve ne yazık ki bu durum kadının yürüyüşünden giyimine kadar hiçbir şeyi tam yapamadığı, onlara benzemedikleri yönünde kadınlara sürekli eksik hissettirildiği bir baskıya dönüşüyor. Şunu söylemek istiyorum. Yani annelerimizin örnekliği tartışılmaz. Ahzab suresinin 6. ayetinde zikredildiği gibi ve ezvacuhu ummahatuhum. Peygamberin eşleri müminlerin anneleridir. Annelerimizi yaşadıkları coğrafya ve dönem bağlamında anlamak ve onların fıtratımıza daha uygun olan bazı özelliklerini örnek almak varken onları insanüstü bir varlık olarak gösterip bugünkü kadınları kontrol etmek maksadıyla kullanmak ne annelerimize saygıdır ne de bugünün Müslüman kadınına adalettir. Ayrıca kadınlara sadece örnek sunulmaz. Yani örnek sunmakla yetinmemek lazım. Onlara alan açmak lazım. Mesela Hazreti Hatice iş hayatında başarılı bir kadındı. Madem örneklik diyoruz, o halde eşine ve kızına böyle bir imkan sunabiliyor musun? Hazreti Hatice'nin ticari zekasını kızında veya eşinde gördüğün halde ona böyle bir imkan tanıyor musun? Hazreti Ayşe gibi alim bir kadın olma hususunda onu destekliyor musun? Mesela Hazreti Ayşe aynı zamanda aktif bir kişiliğe sahip.
Kadının yeri sadece evi olsaydı o da evinde otururdu. Mesela Hazreti Fatıma yapısal olarak evde oturmayı seven bir kadın. Ama Hazreti Ayşe öyle değil. Her insanın huyu, mizacı, karakteri, ilgisi, merakı farklı alanlardadır. Kitap okumaktan hoşlanmayan birine alim bir kadın olması hususunda Hazreti Ayşe'ye örnek gösterip eksik hissettiremezsin. Çünkü her elbise her kadına uymaz. Devam edelim. Hazreti Fatıma evde oturmayı seven bir kadın dedik. Tabii ki alim yönü de var. Ama hani evde oturmayı seven ve evde vakit geçirmeyi seven birisi. Hazreti Ayşe öyle bir kadın değil. Kadınlar içinde öne çıkan, fikir beyan eden, Zehebi'nin onunla ilgili Hazreti Ayşe'nin ilmini bir araya getirseydik tüm kadınların ilmini geçerdi dediği aynı zamanda muksirundandır. Yani çok hadis rivayet eden sahabilerden olduğu, sahabe ve tabiinin ona gelip dini meselelerde danıştığı, bazı sahabilerin yanlış rivayetlerini düzelttiği ve gerektiğinde toplumun karşısına çıkabilecek bir figürdü. Cemel vakasında siyasi bir pozisyon almış olması onun bu yönünü bize açık bir şekilde gösterir. Hazreti Ayşe bu dönemde yaşamış olsaydı muhtemelen senin kadın olarak işte Hazreti Peygamber'in eşi olarak o devenin üzerinde muharebe alanında ne işin var, git evine otur tesbih çek derlerdi. Belki de münafıklar demiştir, Allahu alem. Ve Hazreti Ayşe aynı zamanda duygusal bir kadındı. Peygamberimizle olan münasebetlerinde duygusal derinliği barizdir. Mesela Hazreti Peygamber'in Hazreti Hatice'yi sürekli yad etmesi Hazreti Ayşe'yi kıskandırmıştır. Resulullah Aleyhisselam ne zaman bir koyun kesse mutlaka Hazreti Hatice'nin yakınlarına da gönderirdi. Hazreti Ayşe de sanki dünyada Hazreti Hatice'den başka kadın yok da sürekli onu anıyorsun diyerek kıskanmıştır. Ya Resulullah Aleyhisselam'a trip atmış. Bir hoca vardı, Ebu Hanzala'ydı galiba. Gündem olmuştu bir ara, Müslüman kadın trip atmaz diye. <laughs> Al hocam buyur. <laughs> Trip atıyor, herkes trip atıyor. Ve yine Hazreti Ayşe anlatıyor. Resulullah'ın hanımları arasında yalnızca Zeynep binti Cahş bana denk olabilecek birisiydi. Güzeldi, dindardı ve çokça sadaka verirdi. Ama kıskançlığım ona karşı daha fazlaydı. Belki sizler de bilirsiniz. Resulullah Aleyhisselam Zeynep binti Cahş'ın odasında bal yemiş. Hazreti Ayşe ile Hazreti Hafsa kendi aralarında küçük bir plan yapmışlar. Peygamberin ağzının koktuğunu söylersek belki bir daha bal yemez. Sonra Peygamber Aleyhisselam bal yemeyi kendine yasaklıyor. Hatta bu olay üzerine Tahrim suresinin ilk ayetleri nazil oluyor. Ey peygamber, eşlerinin hoşnutluğunu arayarak Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niçin kendine haram kılıyorsun buyuruluyor. Gördüğünüz gibi sahabi de olsalar kıskançlık yapabiliyorlar. Kendi aralarında hizipleşip küçük planlar kurabiliyorlar. Bu da onların ne kadar sahici ve insani olduklarını da bize gösteriyor. Hazreti Ayşe nebevi bir terbiyeden geçmiş olsa bile onun da bazı insani zafiyetlerini, duygularını yönetemediği zamanlar olmuştur. Tabii o da bu duygularıyla olaylar içerisinde, durumlar içerisinde sınanarak olgunlaşmıştır. Bir önceki videoda bize dayatılan dindar bir eş modeli vardı. Oysa bunun bir romantizm olduğunu, gerçek olmadığını, çizmiş oldukları modelin hayal olduğunu, kurgu olduğunu zikretmiştim. Şu soruyu sormak isterim.
Bu üç isim üzerinden veya diğer hanım sahabiler üzerinden hayal ettiğiniz eş modeli sizin kendi sorumluluklarınızdan kaçmak için oluşturduğunuz, kurguladığınız bir idealleştirme olabilir mi? Bunu kendinize dürüstçe sormanızı isterim. Çünkü sahabe kadınlarını anlatırken onların karşısındaki kişinin Hazreti Peygamber olduğunu, onun nezaketini, onun adaletini, onun merhametini, eşlerine olan teveccühünü, ilgisini çoğu zaman görmezden geliyor olabilir misiniz? Bunu kendinize dürüstçe sormanızı istiyorum. Dindar çevrenin erkekleriyle ilgili Sadık Yalsız Uçanlar'ın, yani bundan yaklaşık 15 yıl önce ondan duyduğum bir metaforu paylaşmak istiyorum. Kur'an'da 3 kadın prototipi vardır der. Firavun'un eşi Asiye'yi bu bağlamda ele almaz. Der ki Kur'an'da kadınlığın 3 hali vardır. Meryem, Züleyha, Belkıs. Meryem saflığı ve adanmışlığı yüceltir. Züleyha çekiciliğin ve dişiliğin sembolüdür. Belkıs kadınla kamusal alanın kesiştiği bir yerde beliren bir figür. Erkekler genelde Züleyha'ya aşık olurlar. Dişiliğin ve kadınsılığın sembolü olarak. Onunla evlendikten sonra ondan bir Meryem yontmaya çalışırlar. Ama sonuçta kamusal alanda beliren Belkıs modeli ortaya çıkar. Halbuki bir kadın sonradan Meryem olmaz. Erkekler ilişkilerinde genelde Züleyha'yı Meryem'e dönüştürmeye çalışırlar. Meryem yontmaya çalışırlar ama hatta kadın ilişkisini sürdürebilmek için bir süre Meryem rolü de yapar. Oysa erkek kadının Meryemsileştiğini gördüğünde ondan vazgeçer, yani onu terk eder ve yeni Züleyhalar peşinde koşar. Bunu da inceden bir metafor olarak araya iliştirmek istedim. Özetle kıymetli dostlar, her çağın kendi sınavı, her kadının kendi doğası ve yetenekleri ve her Müslümanın kendi yolu vardır. Kimi mizaç ve karakter olarak daha sessizdir, kimi daha aktiftir, kimi daha sorgulayıcıdır. Ama hepsi de İslam dairesinde olabilir. Dolayısıyla bugün ihtiyacımız olan şey nasıl ideal bir kadın olunur reçetesi değil, kadınların kendi salim fıtratlarıyla barışarak, erkeksileşmeden yetişkin bilinciyle İslam'ı kendi çağlarında nasıl yaşayabileceklerine dair açık, kapsayıcı ve şefkatli bir zemin oluşturmak gerekir. Hocaların kurguladığı değil, hayatın içinden, peygamber hanımlarıyla bağını koparmadan ama bugünün kadınına da hitap eden Müslüman bir kadın hikayesine ihtiyacımız var. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı, içeriklerimi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.